Merhaba, biz bugün yine zeytinliğimizdeyiz. Ben size bugün zeytin ağaçlarının dibinde çıkan, dallarında çıkan şu filizlerden bahsedeceğim. Yani bizim deyimimizle zeytin piçlerinden. Bu zeytin piçlerini biz aslında bahar mevsiminde temizlettik. Ama şimdi yeniden çıkmışlar. Bakın buradaki böyle daha zeytin yaprağı boyutunda. Bu da delice yaprağı boyutunda. İkisi de aynı ağaçtan çıkmışlar. Böyle dallarında da var. Şöyle yukarı doğru. Bunların her yıl temizlenmesi, kesilmesi gerekiyor. Eğer bunlar temizlenmezse zeytinin, ağacın bütün vitaminini alıyor. Ağacın büyümesini, gelişmesini engelliyor. Şöyle devam edelim. Şu ağaçtaki temiz. Ama muhtemelen bu zeytin hasat edildi. O dönemde birkaç dal varsa kırıldı. Şuradaki izlerden de belli zaten temizlenmiş. Şu ağaçta kocaman bir dal var. Bunlar muhtemelen eğer kesilmezse ileride daha büyük dallar olacak ama şimdi güçlü, daha sağlıklı dallar varken bunlar sadece ağacın vitamini alacağı için bunların kesilmesi, temizlenmesi zeytin ağacının faydasına oluyor. Ne kadar çok çıkmışlar. Eğer bunları her yıl temizlemezsen daha da büyük olacak. Tamamen ağacı kaplayacak. Haliyle ağacın bütün gücünü bunlar almış olacak. O nedenle her yıl temizleniyor. Dediğim gibi bahar mevsiminde bunlar kırıldığı için, hatta temizlendiği için yine çıkmışlar. Bunda daha fazla. Hatta büyümeye devam ediyor bakın. Yaprakları daha taze, daha yeşil. Zaten görüntü itibariyle de şu an ağacı sarmış durumdalar. Bunlara biz zeytin piçi diyoruz. Halk ağzındaki tabiri olan piçle ne kadar uyumlu bilmiyorum ama işte bunlar istenmeyen, temizlenmesi gereken küçük filizler. Eğer temizlenmezse zararı daha da çok olacak. Zeytin filizleri bizim deyimimizle zeytin piçleri.